Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle sözcükte yapıda eklerimizi işliyorduk çekim eklerinden. Çekim ekleri neydi? İkiye ayırıyorduk. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri demiştik. İsim çekim eklerinde ilk önce çoğul ekinin ne olduğunu görmüştük. Diğer adı çokluk ekiydi. Bir diğeri de ismin hal eki ya da isim durum ekleri demiştik. Onlardan da bahsettik. Şimdi geriye arkadaşlar tamlama eklerimiz kaldı. Bu tamlama eklerinden birincisi ilgi, diğeri de iyelik ekimiz olacaktır. Bugün de onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar isim tamlamaları diyeceğiz normalde. İyelik eki ve ilgi ekini ben isim tamlamaları zamanında karşıma çıkar. Bu sebeple iyelik ekinin bir diğer adı tamlanan ekidir. İlgi ekinin ise bir diğer adı tamlayan ekidir arkadaşlar. İyelik eki dediğimiz zaman aklımıza eklendiği ismin kime veya hangi varlığa ait olduğunu ifade eden, bana bunu anlatan eklerdir diyeceğim arkadaşlar. Ve bu ekleri bütün şahıs şekler, şeklinde çekimleyebilirim arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi birinci tekil şahısta arkadaşlar, birinci tekil şahıs iyelik ekim benim için im eki olacaktır. İkinci tekil şahıs im, üçüncü tekil şahıs i, birinci çoğul şahıs imiz, neden bizim? İkinci çoğul şahıs ise iniz olacaktır ve üçüncü çoğul şahıs iyelik ekim ise leri olacaktır. Yani onları dediğim için. Şahıs eklerinde neydi arkadaşlar? Birinci tekil şahıs kim oluyordu? Benim. İki, sen, sen, üç, o. Birinci çoğul şahıs bizim, ikinci çoğul şahıs sizin, üçüncü çoğul şahıs ise onlar olacaktı. Ben eklerimi bu şahıslara göre çekimleyebiliyor muymuşum? Evet, çekimleyebiliyorum arkadaşlar. Neydi iyelik ekleri? Eklendiği ismin kime veya hangi varlık, varlığa ait olduğunu bana anlatan eklerdi diyecektim ve kişiler içinde çekimlenebiliyor demiştim. Geldim ilgi eklerine arkadaşlar. Bir diğer adı tamlayan ekiydi. İsim tamlamaları gençler normal ilk önce tamlayan, sonra tamlanan şeklinde karşıma çıkar. Bunları isim konusunda daha ayrıntılı işleyeceğimiz için şu an bahsetmiyorum. Sadece ne olduğunu ufak ufak bilin istiyorum. İlgi bir diğer adı tamlayan eki. Tamlayan eki arkadaşlar isim tamlamalarında birinci sıradaki isme gelir. Neydi ilk başta dediğim? Tamlayan olmak zorundaydı. İkincisi ise tamlanandı. Yani tamlayandan etkilenen diyeceğim. Birinci isme gelen ve ikinci isimle aralarında bir ilgi, bir bağ kuran eklere ben ilgi eki derim. Onlar da benim karşıma ne şekilde çıkar? In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün, il, Yın veya yün şeklinde karşıma çıkar arkadaşlar. Şimdi sizlerle kısaca bir etkinlik yapacağız. Hem iyelik hem de ilgi eklerini beraber bir görelim arkadaşlar. Şimdi ne demiştim? Kişilere göre çekimlenebilir demiştim iyelik ekleri. Kelimem, ismim neymiş arkadaşlar? Ev. Benim evim diyorum değil mi? İm. Ne oldu? Evim. Kimin evi bu? Benim evim. Ev in dediğimde kimin evi bu? Senin evin. İni gördün mü? Evi dediğimde kimin evi arkadaşlar? O karşımdaki onun evi. Evimiz. Bizim evimiz. İmiz ekini gördün mü? Bu benim için ne olacak? Birinci çoğul şahıs iyelik eki olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Ev kelimesinde yine ikinci çoğul şahısta çekimleyelim. Eviniz dediğimde kimin evi? Sizin eviniz olacak. Ve son olarak da üçüncü çoğul şahısta ne demiştim? Leri ları şeklinde karşıma çıkar. Evleri. Kimin evleri arkadaşlar? Onların evleri. Yani im ne demiştim? Birinci çoğul şahıs iyelik eki benim karşıma im şeklinde çıkabilir demiştim. Kimin evi? Benim evim. Bana ait. Bunu anlıyor muyum? Ne demiştim tanımda? Kime veya hangi varlığa ait olduğunu anlatan eklere ben iyelik eki diyecektim. Bu sebeple ev kiminmiş? Benim. Ev kiminmiş? Evin dediğimde onun. Evi dediğimde kim? O. Evimiz dediğimde bizim evimiz, eviniz dediğimde sizin eviniz, evleri dediğimde ise onların evleri olacaktı. Şimdi arkadaşlar iyelik eklerinden sonra bir de tamlama dedim. Sizin tamlamalarında üç tane küçük bir örnek yaptım, alıştırma olsun. Bunlar her bir kelimesi isim olduğu için arkadaşlar ya da isim soylu olduğu için. Mesela suyun akışı. Kısaca tekrardan sizin için şöyle açıklamalı yazacağım arkadaşlar. Su benim kelimem değil mi? Suyun dediğim zaman ne olacak? Benim ilgi ekimi yın yün şeklinde alabiliyor muydum? Evet. Suyun akışı dediğimde benim kelimem normalde akış değil mi? Bu nedir? Arkadaşlar şimdi yun ekimiz ilgi ekidir diyeceğim. Hangi suyun? Bunun akışı. Neye ait olduğunu anlıyor muyum? Evet. Geldim sizin eviniz dediğimde biraz önce ne söylemiştim? Kişileri de anlıyordum değil mi? Sizin eviniz dediğim zaman sizin eviniz diye geldim. Sizdir değil mi kelimemin kökü normalde? Ne ekledim? İn. İn eki benim için ne olacaktır arkadaşlar? Birer ilgi eki olacaktır. Ya da diğer adıyla neydi? Tamlayan eki olacaktı. Ev iniz dedim. İniz biraz önce ne söylemiştim? Burada örnekte çekimlemiştim. Bu iyelik eki olarak karşıma gelmiş. Ev iniz dediğimde kimin evi? Sizin eviniz. Direkt açıklamalı örnek oldu mu? Burada size bahsettiğim şey buydu gençler.
Ve iniz benim için ne olacaktır? İyelik eki olacaktır. Kaçıncı şahıstır aynı zamanda? Hatırlayın, ikinci çoğul şahıs iyelik ekidir diyebilir miyim? Evet derim. İyelik ekinin bir diğer adı neydi arkadaşlar? Tamlanan ekiydi. Bunu da söyleyebilirim. Onların evleri dediğimde son olarak örneğimizden bundan da bahsedelim. Kim o? Onlar. In nedir arkadaşlar? Benim için ilgi eki. In, in, un, ün şeklinde gelebilir miydi karşıma? Evet, gelebilirdi. İlgi ekidir dedim. Evleri. Kelimenin kökü neydi? Evde. Onların evlerini söylüyorum zaten. Şahısı da kaçıncı şahısta çekimlerini söylemiş oldum burada. Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olarak karşıma gelecektir. Neydi diğer adı? Tamlanan eki olacaktı. İyelik ve ilgi ekleri bu kadar arkadaşlar. İsim tamlamalarında daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Daha net kafanızda oturacağını düşünüyorum. Sizlerle yapısına göre sözcüklerden bahsedeceğiz. Yapısına göre sözcükler dediğimizde biz basit, türemiş ve birleşik sözcükler şeklinde üçe ayıracağız arkadaşlar. Yapı dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken şey budur. Basit, türemiş ve birleşik olup olmadığına bakacağız biz sözcüklerin. İlk önce basit sözcük ne demek? Onlarla başlayalım. Basit sözcük yapım eki almamış sözcüklere ben basit sözcük derim. Çekim eki alabilirler mi? Evet, çekim eki alabilirler. Hatırlarsanız arkadaşlar sizlerle yapım eklerini işlerken demiştim ki işte fiilden fiil yapan, fiilden isim yapan, isimden isim yapan ve isimden fiil yapan yapım eklerim vardı. Dört çeşitti. Ve ben bunlarla ne demiştim arkadaşlar? Yeni bir sözcük türetiyorum, üretiyorum demiştim değil mi? Türemiş sözcük diyordum ben artık yapım eki almış sözcüklerime zaten. Şimdi biraz daha ayrıntılı olarak neden dediğimizi açacağız. Burada basit sözcük dediğimizde arkadaşlar ne dedim? Yapım eki almamış sözcükler olacaktı. Ancak çekim eki alabilirlerdi. Yani ben yapım eki almamış sözcüklerle ilgileneceğim demek oluyordu. Ev dediğim zaman arkadaşlar herhangi bir ek almış durumda mı? Hayır, almamış. Benim için nedir? Basit bir sözcüktür artık. Göz dediğimde aynı şekilde hiçbir ek almış mı? Hayır, almamış. Ne çekim eki almış ne yapım eki almış. Bu sefer ikisi de yapım eki almamış ve çekim eki de almamış ama ne yapabilirdi? Alabilirdi. Lütfen buna dikkat edin. Benim için basit sözcük olacak. Yol dediğimde herhangi bir ek almış mı? Hayır, almamış. Kitap demiştim. İsim köklü bir sözcük aynı zamanda. Ve neydir arkadaşlar? Yapım eki almış mı? Hayır, almamış. Geldim bu kısma. Şimdi arabalar dedim. Araba. Arkadaşlar kelimem sözcüğüm budur. Larlar nedir? Çokluk eki demiştim ya da çoğul ekiydi. Bunlar ne kategorisinde olacak? Çekim ekinin içinde olduğu için ben yine basit bir sözcüktür diyeceğim.
Çocuklar dediğim zaman yine aynı şekilde çocuktur ve larlar eki benim çoğul ekim ya da çokluk ekim olduğu için yine çekim eki kategorisindedir ve ben diyeceğim ki basit bir sözcüktür. Dünyamız. Kimin dünyası arkadaşlar? Bizim. O zaman diyeceğim ki yine çekim eki kategorisinin içindedir. İnsanda dediğimde ne? Bulunma hal eki daha D'den bahsediyorum. Bu da bir çekim ekidir ve diyeceğim ki basit bir sözcüktür. Aynı şekilde evde dediğim zamanda da arkadaşlar yine bulunma hali ya da evden deseydim de aynı şey olacaktı. Çekim ekiydi, ismin hal eklerinden bulunmaydı. Evden diyelim şöyle. Bu da ne olacak arkadaşlar? Ayrılma hal ekidir ve basit bir sözcük olacak. Şimdi gelelim türemiş sözcüklere. Türemiş sözcüklere ben aynı zamanda gövde adını veriyorum. Bir diğer adı da gövde. Lütfen bunu unutmayın. Türemiş sözcük ya da gövde şeklinde diye karşınıza gelir. Türemiş sözcükler içinde diyeceğiz ki yapım eki almış sözcüklere ben türemiş sözcük veya gövde halinde sözcük adını veririm. Mesela benim bir ekim vardı. İsimden isim yapan bir ekti. Örnek hocam li ekim vardı, lik ekim vardı. Kelimem neymiş arkadaşlar? Ev. Evli dediğimde ev kelimesinde bir alakası var mı anlam olarak? Pek yok değil mi? Artık evli diyorum. İki insanın beraber resmi huzurda imza atıp evlenmesi durumundan bahsediyorum. Evli olan kişiye söylüyorum. Evli dediğimde li li benim için ne olacak arkadaşlar? Evmek diyebiliyor muydum? Hayır. Evlimek diyebiliyor muyum? Yine söyleyemiyorum. O zaman li benim için ne olacaktı? İsimden isim yapan ektir diyecektim. Ev yapım eki almış. O zaman evli kelimesi benim için gövde halinde bir sözcük olacak arkadaşlar. Ya da ne diyeceğim? Türemiş bir sözcüktür diyeceğim. Gözcü, gözmek diyebiliyor muydum? Hayır. Ama bir cu eki var. C, C, C şeklinde karşıma gelirdi. Gözcümek diyebildim mi? Hayır. O zaman diyeceğim ki cü eki de isimden isim yapan ektir. Ve nedir bunlar? Yapım eki kategorisindeydi. Hatırlayın lütfen. İsimden isim yapan ek, isimden isim yapan yapım eki demek istiyorum aslında. Bu sebeple gözcü kelimesi de benim için ne olacak? Türemiş bir sözcük olacak. Arabasız dedim. Sızsız şeklinde yoksunluk anlamı katan bir yapım eki de sızda. Arabamak diyebildim mi? Hayır. İsim köküyle arabasızmak diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman sız için ne diyeceğim? İsimden isim yapan ektir diyeceğim. Ama arabasız kelimesindeki sız eki bir yapım eki olduğu için artık arabasız kelimesi de benim için türemiş ya da gövde halinde bir sözcük olacak. Kalemlik dedim. Lik de arkadaşlar yine isimden isim yapan bir ektir. Kalemlikmek diyemiyorum. O sebeple İsimden isim yapan ektir dedim. Şu anda lık, lik ekini aldığım için kalem kelimesi ne olacak? Türemiş bir sözcük olacak. Neden? Li, cü, sız, lik benim için neydi arkadaşlar? Birer yapım ekiydi. Sevmek fiildi. Kökü fiil. Sevgimek diyebiliyor muyum? Hayır. İsme döndü. O zaman diyeceğim ki için fiilden isim yapan ektir. Ve son hali benim için ne olacak yapım eki aldığı için? Türemiş bir sözcük olacak. Kiralık dedim arkadaşlar. Kiradan gelir. Lık lik ekini getirdi. Neydi? İsimden isim yapan ekti ve türemiş bir sözcük şeklinde karşıma geldi. Bilmek fiilinden bilgi diyorum. Bilgimek diyebiliyor muyum artık? Hayır. O zaman diyeceğim ki yine fiilden isim yapan bir ek almıştır. Ve bu sebeple yapım eki olduğu için de ben türemiş ya da gövde halinde bir sözcüktür diyeceğim. Yapılarına göre sözcükler dediğimde aklıma ne gelmeliymiş? Üç tane sözcük türü gelmeli arkadaşlar. Sözcük, basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük olmalıydı. Basit sözcükler dediğimde hiçbir yapım eki almamış sözcüğe söyleyecektim. Ancak çekim eki alabiliyordu. Bu beni ilgilendiren bir durum değildi. Türemiş sözcüklerde arkadaşlar yapım eki almış olması gerekiyordu. Ben bu sözcükleri gövde ya da türemiş sözcükleri, ha hocam yapım eki aldı, e sonunda çekim eki gelmez mi? Alabilir arkadaşlar, hiç problem değil. Yapım eki almış olsun ilk önce, benim için yeterli olan nokta budur. Yapım ekinden sonra birer çekim eki de getirebilirim. Mesela şöyle söyleyelim, hemen bir örneğimiz olsun. Gözcü kelimesi neydi? Türemiş bir sözcüdür. Sözcüktür. Gözcüler dedim. Gözcüler bugün mekanda bekliyorlarmış. Gözcü. Kelimenin kökü ne? Göz. Gözmek miydi? Hayır. İsim köküydü. Cü neydi? İsimden isim yapan ekti. Yapım ekiydi aynı zamanda. Bunun kategorisindeydi. Ve diyeceğim ki gözcü benim için türemiştir. Yani gövde halindedir. E çekim eki alabiliyor mu? Alabiliyor arkadaşlar. Bu problem değil. Türemiş olmasını değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Tamam. Yapım ekinden sonra herhangi bir çekim eki gelebilir arkadaşlar. Bir problem yok. Son olarak da diyeceğim ki birleşik sözcükler. Birleşik sözcükler birden çok sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklere ben birleşik sözcükler adını veririm. Ve bazen anlamlarını kaybedebilirler. Bu şekilde oluşabilirler. Bazen bir kelimesi anlamını kaybedebilir. Diğer kelime aynı anlamda durur. Her ikisi de anlamını kaybedebilir. Problem değil. Bazen de e, birleşik sözcükler oluşurken ses olaylarında demiştim ki işte ünlü düşmesiyle oluşmuş bir birleşik kelimedir ya da ünsüz türemesi meydana gelmiş bir birleşik sözcük oluşmuştur diyeceğim. Şimdi şu son kısımda bunlardan da bahsedeceğim. Zaten arkadaşlar okur yazar dediğimde okumak ve yazmak her iki kelime değil mi? Yani birbirinden Ayrı. Okur yazar dediğimde bitişik yazarım ve benim için bir birleşik sözcüktür arkadaşlar artık. Biçer döver dediğimde bir e, tarım makinesinden bahsediyorum değil mi? Biçmek ve dövmek fiillerinden gelen iki fiilden oluşan bir birleşik sözcüktür ve bitişik yazılır. Aslan ağzı dediğimde arkadaşlar aslan ve ağzı, artık aslan ağzında aslandan bahsetmiyorum. Hanım eli dediğimde hanım eli, ikisi de tamamen anlamını kaybetmiş birer birleşik sözcüktür. Hanım eli bir çiçektir arkadaşlar. Artık çiçek için söylenir. Ateş böceği de arkadaşlar bir böceğin adıdır. Işık saçtığı için ateş, ateş kelimesi kullanılmış. E, böcek de zaten böceği temsil ediyor. Anlamı bozulmamış diyeceğim. Şimdi kahvaltı, niçin şükretmek ve hissetmek de benim için birleşik sözcükler içindedir arkadaşlar. Kahvaltı kelimesinin birleşmesi normalde kahve altı olacaktı. Ve ben kahve altı kelimesini birleştirerek arkadaşlar artık kahvaltı diyorum. Buradaki e ünlümün düştüğünü görüyorum. O sebeple diyeceğim ki kahvaltı kelimesinde, kahvaltı birleşik sözcüğünde benim için bir ünlü düşmesi olayı, ses olayı mevcuttur. Lütfen bunlara dikkat edelim. Niçin kelimesi de arkadaşlar birleşik sözcüktür ve ne için demekten birleşirler. Yine burada bir ünlü düşmem meydana geldi ve artık diyorum ki niçin? Yani e ünlü düşmüş oldu. Ve ben diyeceğim ki niçin kelimesinde de birer ünlü düşmesi yani ses olayı mevcuttur. Geldim şükretmek ve hissetmek. Etmek olmak yardımcı fiillerine ben birer birleşik sözcük oluşturabilirim demiştim sizlere. Kelimem nedir arkadaşlar? Şükür etmek değil mi? Normalde ayrı ayrı baktığımda şükür etmek diyorum. Ama ben şükür etmek diye söylemiyorum. Nasıl söylüyorum artık? Şükretmek. Şükretmek diyorum. Buradaki ü ünlüsünün de düştüğünü gördün mü? Yine bir ses olayı var mı? Artık nasıl söylüyormuşum? Bitişik halde yazıp şükretmek diyorum. O zaman şükretmek kelimesinde benim için bir ünlü düşmesi meydana gelmiştir diyeceğim. Hissetmek kelimesinde arkadaşlar son olarak baktığımızda kelimem neydi? His artı etmek olmak yardımcı fiiliyle oluşturuyorum demiştim. Sonun, sonunda ne demiştim? Ünsüz türemesi meydana gelir demiştim bazı birleşik sözcüklerde. Burada da birleşik sözcük oluştururken düşme yok arkadaşlar. Bir türeme, ses türemesi. O nedir? Ünsüz türemesi meydana gelecektir ya da ses ikizleşmesi adını veriyordum. Lütfen bunu da unutmayın. Yapısına göre sözcükler dediğim zaman üçe ayıracakmışım. Neydi onlar? Basit, türemiş, birleşik. Basit sözcükler yapım eki almamış sözcüklerimde çekim eki alabilirlerdi, bir sıkıntı yoktu. Türemiş sözcüklerin bir diğer adı gövdeydi ve yapım eki illa bir yapım eki almış olması gerekir arkadaşlar. Ben yapım eki almış sözcüklere türemiş sözcük veya gövde adını veririm. Yapım ekinden sonra hocam çekim eki alabilir miydi? Evet alabilir. Bunun için hiçbir problem yok. Son olarak da ne diyeceğim? Birleşik sözcükler diyecektim. Birden çok sözcüğün bir araya gelerek gelmesiyle oluşan sözcüklere ben birleşik sözcükler diyorum. Ve bazı birleşik sözcüklerde ses olayları meydana gelir demiştim. Ünlü düşmesi ve ünsüz Türemesi gibi. Bazı sözcükler kendi anlamlarını kaybedip farklı yeni bir anlama bürünebilir. Bazen bir sözcük anlamını kaybeder, bazı sözcüğü diğer sözcük kaybetmeyebilir. Bu şekilde de bileşik sözcük oluşturabilirim. Bunları daha ilerleyen konularımızda ayrıntılı bir şekilde daha fazla bahsedeceğiz zaten arkadaşlar. Yapılarına göre sözcükler için söyleyeceğimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.